Evet, cümleten selamünaleyküm dostlarım. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi arkadaşlar. Evet, bugün gene -4'lerde bir hava var. Görüyorsunuz artık kış iyice kendini belli ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla kümeslerde de bakınız temizlik böyle oluyor ama rutubet eksik olmuyor. Bakınız arkadaşlar, ben şimdi bir şey göstereceğim sizlere. Ben kümesi temizledim. Ondan sonra biliyorsunuz şu, size bir şey daha göstereyim. Bunu biliyorsunuz, mineral çakıl arkadaşlar. Bunun içinde şey de var böyle. Hani o pembe toz olan var ya mineraldan. Ondan da var arkadaşlar. Ben bunu zamanında çok zaman ilk geldiğimde buralara bir Hollandalı bir kuşçudan öğrenmiştim ama o da vefat etti. Bakınız arkadaşlar, kümesi temizledikten sonra onu yere döküyorum bakınız. Döküyorum arkadaşlar. Ondan sonra rutubeti almak için hem o kadar şahane bir koku veriyor ki içeri. Bu güvercin besleyenler bilir arkadaşlar bu mineral kokusunu. Böyle yediriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakınız. Hem koku arkadaşlar değişiyor. Zaten iyi bakılan veya sağlıklı kümeslerde arkadaşlar, geçen de anlattım. Güvercin kokusundan başka koku duymamanız lazım. Yani böyle değişik bir koku duyarsanız zaten kümesinizde sıkıntılar var. Şimdi bir de ona geleceğim sevgili dostlarım. Geçen bir video gördüm. Arkadaş havalandırma babında arkadaşlar kendi çapında bir şeyler yapmış ama kümesin arkadaşlar yanı açık, önü açık. Şuradan delikler açmış. Buna havalandırma diyor arkadaşlar. Güvercinlerde insan gibi veya diğer canlılar gibi ceyranda kalmaması lazım. Nasıl? Biliyorsunuz bu kanarya türü ufak kuşlar veya muhabbet kuşları iki kapı arasında kaldığı zaman kadın temizlik yapıyor. Arada kuş kalıyor mesela, ertesi gün birden ölüyor. Ceyranda kalmamaları lazım arkadaşlar. Güvercin de öyle. O yüzden her videomuzda anlattık. Havalandırma sistemi her taraftan delik açmak değil arkadaşlar. Kümesin bir kere eğer önü tel olacaksa sadece önü tel olması lazım. Ceyranda kalmamasın. Şimdi şöyle gösterelim. Eğer burayı tel yapıyorsanız arkadaşlar başka hiçbir yerden havalandırma, yani rüzgar girmemesi lazım. Ama görüyorsunuz benim kümesimde her zaman anlatıyorum. Üst kısımlardan geliyor ve burası o yüzden arkadaşlar bakınız ceyranda kalmamaları için şuraya bir tüy koyun şöyle. Buradan ceyrandan kalmaz. Bakınız burada benim pervanem var ama kuşlarla hiç alakası yok. Şöyle çekeyim. Şimdi bazı arkadaşlarımın yaptığı yanlış da o. Ondan sonra kümesinden arkadaşlar ornitozu, yani nezle diyoruz, bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Burun akıntısı, işte göz yaşarması, burun şeylerinde Topları dediğimiz arkadaşlar, burun deliklerinde yaşlanma, göz çevresinde yaşlanma oluyor arkadaşlar. Bu da kuşun ceyranda kaldığına işaret. Onu söylemek istiyorum. Bir de ayrıca çok kuş olan yerde arkadaşlar, eğer havalandırma düzgün değilse bu dediğim hastalıklarla boğuşursunuz. Benden söylemesi arkadaşlar. Bakınız burası kapalı olduğu zaman hiçbir yerden görüyorsunuz değil mi? Sadece tavandan hava alıyor ve şu aralardan şöyle hava alıyor arkadaşlar. O da onu kırmak için bu şekil tavan yapıyoruz. Yani çatı kısmının bu üçgen olmasının şeyi, amacı o. Sevgili dostlarım, bakınız bu delik burada ama kuşlarla hiçbir alakası yok. Şöyle yandan tekrardan göstereyim. Bakınız kuşlar burada. Hiçbir alakası yok. Lütfen buna dikkat edelim. Her delik açtığımız delik, yani kümese açtığımız delik havalandırma demek değil sevgili dostlarım. Şunu da size bir dipnot olarak söyleyeyim. Bakınız bunu yapınız. Süpürünüz arkadaşlar. Gerçekten rutubetle çekiyor. -3 bir hava var. Elim ayağım donuyor arkadaşlar. O kadar soğuk bir hava var. Dışarısı da böyle zaten. Şöyle göstereyim. Bakınız ağaçlar artık tamamen ne oldu? Yapraklarını döktü ama kuşlar tüylerini düzmeye başladı. Artık ince tüyü göremiyoruz arkadaşlar. Hepsi telekte, son telekte. Bir de şunu anlatacağım sevgili dostlarım. Belki kuşları salarım birazdan çünkü yasağımız bitti herhalde bugün an itibariyle. Dişileri bir salalım. Önce bakınız hiç salamadan temizlik yapıyordum her gün. Gene öyle yaptım gerçi de. Şunu anlatayım. Yakında eşe atma zamanları geliyor kuşların. Tabii her zaman anlattık. Tüylerini düzdükleri zaman arkadaşlar son teleğini attıktan sonra tamamen parladıktan sonra kuşlarımız şöyle olduktan sonra bakınız arkadaşlar maşallah. Ondan sonra kuşlarımızı eşe atmaya çalışacağız. Ama size bir tavsiyem, dedim ya geçen eşe atarken eğer genç bir dişiyi arkadaşlar kart bir erkeğe vuruyorsanız onun ilk yumurtalarını bir de hiç yumurtlamadıysa dişi zaten zor yumurtlar. Size benden büyük bir tavsiye. O dişiyi normalde biz bunları hep beraber eşe atıyoruz ya. Siz ama onu 10 gün önceden eşe atın ki kuş bir yumurtlasın. Yumurtladıktan sonra yumurtayı hani ilk yumurtaları zaten zor olur. Hani 10 günü bazen geçer genç dişilerde. Biz şimdi amacımız ne? Niye biz dişilere ayırıp Kasım Aralık ayına kadar bekliyoruz? Erken yavru alacaksak. Çünkü Ocak ayında yüzüklerimiz geleceği için ona göre arkadaşlar ne yapıyoruz? Eşe atıp aynı anda yavru almaya çalışıyoruz. Çünkü geç alınan yavrular arkadaşlar biliyorsunuz buraya geçen kuşlar, yavrular ne oluyor arkadaşlar? Hepsi uçmaya başlıyor. Öbür diğerler arkada kalıyor. Biliyorsunuz benim geçen sene de 3-5 tane hani başka yerden getirdiğimiz oldu veya transfer ettiğimiz oldu veya geç aldığımız yavrular oldu.
Adaptasyon sorunu oluyor arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlarımın burada yetiştiricilerin arkadaşlar 100 tane kuşu var. Yani bir seferde adam 50 yavruyu alacaksa alıyor zaten, damızlığı çok. Bende damızlık diye bir olay yok bir kere arkadaşlar. Sadece 3-5 tane kuşumuz var orada biliyorsunuz. Onlar da diğer kuşçulardan gelen kuşlarımız veya aldığımız kuşlar arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, dediğim gibi genç dişinin yumurtalarını atabilirsiniz. Ondan sonra ikinci yumurtaları bu çiftleri hepsine eşe attığınız zaman aynı tarihe denk gelebilir. Ama ilk dişiler, yani ilk yavru 4,5-5 aylıksa yumurtlaması uzun sürecektir. Bazı kardeşlerim abi kuşlar hepsi bir arada ama daha hala yumurtlayan yok diyor. Arkadaşlar kuşlar şimdi dişi erkek ayırmazsanız eğer hani ayırmayıp da 3-5 ay ayırmayıp da direkt eşe attığınız zaman bazen sıkıntılar olabiliyor. Dişiler mesela yumurtalıkları yağ bağlamış olabiliyor. Özellikle ben diyorum ki her zaman eşe atmadan 1-2 hafta bunları gerçekten güzel uçurup biraz şöyle kas yaptırmanız lazım. Kaslı olmaları lazım ki yumurtaları ona göre çıkarsınlar arkadaşlar. Yani bu işler hep ince işler, anlatmaya çalışıyorum. Sizden de lütfen desteğinizi esirgememenizi istiyorum arkadaşlar. Bakınız ben böyle sistem yapıyorum. Şimdi bakalım deneyelim. Bunlar arkadaşlar aşağı yukarı şunu açayım. 2-2,5 hafta oldu. Hepsi kapalı. Ben şimdi salmayı deneyeceğim. Hem de sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Gel. Kırmızıya bakın. Bu arada kırmızıyla ilgili gelen sorular da var arkadaşlar. Onları da videomda anlatmaya çalışırım. Bakınız. Bu namussuz bizim 46 çok kızgın bir dişi. Ama gerçekten güzel bir kuş olacak bu hani arkadaşlar. Geçen senenin yavrusu. Geç. Durun bakalım. Uzun zamandır uçmayan kuşlar arkadaşlar. Artık saldık. Kırmızı da aralarında. Ha, bu da kalktı. Şimdi onlar tabii banyo da yapacaktır. Bayağıdır kapalılar. Ama şöyle çekmeye çalışayım size. Hava gerçekten çok buz gibi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dişilerimiz havada. Bakınız 2,5 haftadır yatan kuşlar. Arkadaşlar dişiler belki daha fazladır. Erkeklere en son saldık galiba. Biliyorsunuz tüy mevsiminde çok nadir hava güzelken şurada banyo yaptırmak için salıyorum arkadaşlar kuşları. Diğer zamanlar aslında kuşlar hiç salınmasa bile yere. Ama dediğim gibi eşe atmadan 1-2 hafta böyle biraz uçurursanız kuşlar kendisini arkadaşlar ne yapacaktır? Bakınız zaten geliyorlar. Ne yapacaktır arkadaşlar? Kas olarak biraz geliştirecektir. O yüzden de yumurta yapmaları sorun olmayacaktır.
Maşallah arkadaşlar, bakınız hava o kadar bozuk olmasına rağmen uçuyorlar. Evet sevgili dostlar, gördünüz. Şimdi ben burayı da temizleyeceğim. Şuralara da belki dökerim şimdi. Gördünüz, bakınız kazın kuşlar. Bak bu yanıma geliyor arkadaşlar. Bu kadar kızgın bir dişi. Gel. Maşallah, görüyor musunuz? Çok kızgın. Bunun anlamı da artık eşe tüyü düzüp eşe gelmeleri. Bakınız bunun biraz ince tüyünde problem var tek bunda. Problem dediğim geç ama çabuk atar arkadaşlar. Bir iki günde hemen değişiverir bu. Anlatabiliyor muyum? Bakınız maşallah. Gördüğünüz gibi kapalı kuşları beraber saldık arkadaşlar. Çünkü kuş gribinden ötürü salmak yoktu sevgili dostlarım. Tabii tam doğanın havası bu. Doğan gelir ama bunlar eke olduğu için pek korkum yok. Erkeklerimiz de burada arkadaşlar. Birazdan onların işini de yapacağım. Şöyle göstereyim. Bakınız artık lamba yanıyor. Bakınız dışkılarına. Görebilirsiniz. Onların temizliğini yapacağım. Ama önce hem size video çekeyim hava kararmadan, hem de arkadaşlar son durumları anlatayım dedim. Bakalım eşe atmayı nasıl yapacağız arkadaşlar. Çünkü şey mi daldı? Yok, karga geçmiş arkadaşlar, bakınız. Zamanını tam bilmiyorum ama her zaman anlattığım gibi son kuş son telenin düzene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bu 10 gün ileride de olabilir, 10 gün geride de olabilir. Şu anda zaten Kasım'ın aralığın ortalarına girdik iyice. Ocak ayında biliyorsunuz Ocak 1 dedim yüzükler veriliyor. O yüzden bizim yavru almamız da arkadaşlar, hani Ocak 1'de çıkan yavrular yüzüklenebilir. Eğer erken yavru alıyorsak ondan sonra zaten yüzükler elinizde, istediğiniz zaman yavru alın. Ama çok erken yavru almak da arkadaşlar işte kuşları, yavruları çabuk kızdırıyor ve biliyorsunuz en önce büyüyen yavrular ekeliğe geçeceği için, yani çabuk eke oldukları için kızıyorlar. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Kayıplar yaşanıyor. Bakınız bunlar 2 haftadan sonra bu kadar uçtu. Ben biraz yem alayım elime, bakalım çağırmaya çalışalım. Ben kümesi temizledim size göstermek babında arkadaşlar. Bu arada yemliğimizi nereye koyduk? Yemliğimiz nerede arkadaşlar? Gel! Aa, burada yerdeymiş. Şimdi orada yerde fırça var, ondan korkacaklar. Ben size video çekmek için arkadaşlar bakın şunu şöyle bir alayım fırçamı. Arkadaşlar burası temiz olduğu için bakınız bunu kuşlar yesin, hiç problem değil. Ben bırakırım yani, onu atmam, yazık günah yani. Gel. Gel.
Arkadaşlar kuşlar ne kadardır kapalıydı, ayaklarına bir bakın. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Zaten aç saldım. Ha bu arada kırmızıyla ilgili konuşayım. Bakınız o da orada. O duşa gitti bence. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. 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 Arkadaşlar onu artık kuş bizim olduğuna göre bakalım yavru alıp deneyeceğiz. Bakınız hala kuş var ya. Bilmiyorum ya çok kafalı bir kuş arkadaşlar ya da ilk yerindeki yerini unutamıyor daha. Gel. Allah'tan onu burada taklacıların bölümünde yavru büyüttürdük, taklacıların yavrularını. Ondan biraz arkadaşlar buraya sabit yani. Yoksa bu basıp gidecek belli. Ama eşe attığımız zaman gel. Bakınız arkadaşlar artık yerde yemliyorum. Görüyoruz değil mi? Gel. Gel. Kırmızıyı eşe atacağız arkadaşlar. Yavru alacağız bir çift. Ondan sonra kendi kuşumuz gibi eğitimlerini verip yani yarışmalara hazırlayacağız. Kaybolur kaybolmaz ama önce bakınız orada zaten bir yavrusunu alalım. Gel. Gel. Bunlar arkadaşlar duş da almak istiyor. Çatıda buz donmuş olabilir su. Ondan bunlar aşağı geliyor. Gel. Gel. Çünkü soğuk bir hava var. Gel. Gel. Gel oğlum. Evet sevgili dostlarım.